Max, topuklarımı ovabilir misin lütfen? Yok asla. Ama lütfen. Hadi iş başına. Teşekkür ederim. Zoom zoom. Oh, su ne kadar sıcak. Sıcak banyoyu çok severim. Kim var burada? Niki mi? Aa, duşta. Enteresan. Kapıyı da kapatmadı. Şansıma bak ya. Yok yok, beni fark eder. Ha, ama küçülürsem beni fark etmez. Ay, bu çok iyi geldi. Nerede bu kız ya? Bornozum benim. Sanki yeniden doğmuş gibiyim. Aa, Niki hayır. Ne? Sanki bir ses duyar gibiyim. Aa, neyse ki beni ezmedi. Şimdi de tırnak bakım zamanı. Ama ayaklarının bakımı. Ne var bizde burada? İşte yarayacak her şey. Hem makas hem törpü. İlk topuklardan başlayalım. Topukların bakımı çok önemli. Ama bunu yapmak çok zor. Evet. Oo Max, bana yardım eder misin? Ben mi? Asla. Başka yapacak bir şeyim mi yok? Ama Max lütfen neden bana yardım etmek istemiyorsun? Sen bilirsin. O zaman kendim uğraşacağım. Bir şey olmaz. Güzellik her şeye bedel. Ama Max lütfen çok rica ediyorum. Çok. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Hiç de değil. Ben zorlanıyorum sadece. Bilemedim ki. Ne yapsam? Ama lütfen Max. Çok rica ediyorum. Evet, hadi iş başına. Burada tam bir günlük bir iş var. Bak ne kadar çıkıyor. Of, yoruldum. Topuklarını çok bakımsız bıraktın. Hadi devam edelim. Ay ay, gıdıklanıyorum, gıdıklanıyorum. <laughs> Tamam, bu iş bitti. Başka nasıl yardımcı olabilirim sana? Oo, ayak masajı ister misin? Yapabilirim. Neden olmasın ki? İşte böyle. Bir şey hissediyor musun? Evet, tabii ki, evet. Çok güzel. Ne kadar kocaman bir ayağın var Niki. Yok, ne alaka? Sen küçüksün. Ondan öyle. Ayak masajı yaptığın için çok teşekkür ederim. Gel buraya. Çık elimin üzerine. Ne kadar çok tozlandın. Bir temizleyeyim seni. Teşekkürler Max. Ben senin ufak halini çok sevdim.
ZoomZoom. Max ve Nicky'nin yeni küçülme maceraları ZoomZoom kanalımızda. Abone ol, videoyu beğen ve yorumlarını yaz.